Değerli dostlar merhaba. Kainat ve kainatın içinde ne var ise onların hepsi Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellilerinden ibarettir. Tabi isim denilince aklımıza duyduğumuz bugüne kadar isimler geliyor. O halde biz de onlardan hareket ederek ismin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Mesela insanların kendi özel isimleri vardır. Mesela benim ismim Kenan, ötekisinin ismi Said, ötekisinin ismi Ömer, daha ötekisinin ismi işte Hatice, Halime vesaire. Bu isimler özel isimlerdir. Kişinin kendisini tarif etmek için, tanımlamak için kullanılır. Bu tarz isimler has isim, özel isim diye tabir edilir. Ama öyle bir isimler de vardır ki meslek isimleri. Mesela bir insan araba kullanıyorsa şoför denir, yemek yapıyorsa aşçı denir, bina yapıyorsa mühendis denir, eğer elektrik tesisatı döşüyorsa elektrikçi denir, su tesisatı döşüyorsa su tesisatçısı denir. Bu meslek isimleri insanların yapmış olduğu bütün işler kadar sayıları çoktur. Bu isimler de tabii kolay kolay oluşulmuyor. Mesela eğer insanın ruhuna bir kabiliyet, bir yetenek konulmuşsa, aşçılık yeteneği konulmuşsa mesela insan yemek yapar. Eğer o yetenek konulmamışsa insan ruhuna aşçı olamaz. Peki bu yetenek nasıl gelişir? Bu yetenek de insan kendi çevresinden görür, kendisi gayret eder, yapmaya çalışır. Onu bir sıfat halinde, nitelik halinde kendisine yerleştirir. Sonra biz ona ne deriz? Aşçı deriz. Hangi sıfatı eğer geliştirip meleke haline getirmişse biz ona ona göre bir isim veririz. Mesela bir insan belediye otobüsüne bindiği zaman şoförün yanındaki koltuğa otursa ve şoförün ne yaptığını dikkatle izlese. Bunu bir gün, iki gün, üç gün, beş gün, bir ay, bir sene, iki sene, üç sene, on sene, yirmi sene izlese. Yani işte orada bir direksiyon var. Sağa kırınca sağa gidiyor, sola kırınca sola gidiyor. Veya işte orada bir pedal var, basınca hızlanıyor, diğer pedala basınca duruyor. Veya işte elinde bir kol var, vites kolu. Onu ileriye kalktığı zaman işte yavaşlıyor, geri çektiği zaman ilerliyor gibi. Bunları izlese durmadan mütemadiyen, biz bu izleme neticesinde o adama şoför diyebilir miyiz? O da otobüse oturtursak araba kullanabilir mi? Kullanamaz. Evet, ruhunda o yetenek var ama o yetenek meleke haline getirilmemiş, o yetenek sıfat haline getirilmemiş. Dolayısıyla biz ona şoför demeyiz. Ne zaman ki direksiyonun başına geçer, yanında da birisi ona nasıl kullanılacağını öğretir ve bir iki tecrübeyle, belki ufak tefek bazı kazalarla vesaireyle artık o arabayı kullanma kendisine bir meleke, bir sıfat halinde yerleşir. Bu defa direksiyona oturduğu zaman trafikte çok rahat bir şekilde arabayı kullanabilir. İşte biz o zaman ona şoför deriz ya da sürücü deriz. İnsan sürücü ismini alabilmesi için o sıfatın gelişmesi lazım. İnsan da böyle. Tabii insan kendisini iyi tanırsa Rabbini de tanır. Cenab-ı Hak'ta bulunan isimler ise böyle insan gibi tecrübe neticesinde elde edilen isimler değildir. Onlar Cenab-ı Hakk'ın zatında ezelden beri var. O isimler ne yapar? Tecelli eder.
Tıpkı araba kullanmasını bilen bir şoförün arabayı kullanması onun bir şoförlük isminin tecellisidir. Cenab-ı Hakk'ın isimleri de işte ezelde var. Onlar da ne yapar? Böyle kendisini gösterir, tecelli eder. Mesela Cenab-ı Hak Rezzaktır. Yani rızık vericidir. Bu sıfat kendisinde ezelden beri vardır. Cenab-ı Hak Rezzak ismiyle tecelli etmek istediği zaman ne yapar? Çeşitli rızıkları yaratır ve insanlara, mahlukata yani hayvanlara, bütün varlıklara o rızık isminin tecellileriyle ikramda bulunur. İşte kainatta sistemden sanata kadar, şekillerden dizaynına kadar ne var ise Cenab-ı Hakk'ın çeşitli isimlerinin tecellisidir. Mesela Cenab-ı Hakk'ın Musavvir ismi vardır. Bu Musavvir isminin tecellisiyle mahlukattaki şekiller oluşur. Mülevvin ismi vardır. Mahlukatta yani varlıklarda renkler oluşur. Rezzak ismi vardır. Varlıkların rızıkları onlarla meydana gelir. Kainatta gördüğümüz ne kadar farklı farklı varlıklar var ise, o varlıklarda da farklı özellikler var ise işte bu özellikler hepsi Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin birer yansımasıdır, birer cilvesidir. Peki nasıl olur dediğimiz zaman insan bir şey yapmak istediği zaman eliyle, gözüyle, kulağıyla ne yapar? Bizzatihi o şeyle temas ederek o şeyi meydana getirir. Fakat Cenab-ı Hak için böyle bir şey söz konusu değildir. Yani mübaşeretsiz tabir ediliyor. Yani asla Cenab-ı Hak bir şeye bizzatihi temas ederek meydana getirmiyor. Yani o şeyle hiçbir mübaşereti olmadan, temas etmeden o şeyi yaratıyor. Bu şuna benzer, benzetme yapacak olursak. Mesela güneş aynaların içerisinde ısısıyla, ışığıyla, rengiyle, renkleriyle ve hatta bütün özellikleriyle ne yapar? Bulunur. Güneş bizzatihi aynanın içine giriyor mu? Girmiyor. Bir nevi onun cilvesidir, onun bir tecellisidir ayna içindeki. Yani bir görüntüsüdür. Kesinlikle ona temas etmek zorunda değildir güneş. Yani o aynadan belki yüz elli milyon kilometre uzaktadır, değil mi? Ama onun cilvesi, onun efendim tecellisi ne yapıyor? Aynanın içinde bizzatihi kendisini gösteriyor. Tabiri caizse la teşbih ve la temsil Cenab-ı Hak da isimleriyle tecelli ederken hiç böyle dokunmaya, o şeyle bizzatihi meşgul olmaya gerek yok. Güneşin cilvesinin ayna içinde tecelli etmesi gibi ya da cilvelenmesi gibi Cenab-ı Hakk'ın isimleri de şu varlıklar üzerinde tecelli ediyor, cilveleniyor. Dolayısıyla şekiller meydana geliyor, renkler meydana geliyor, sistemler meydana geliyor, sanatlar meydana geliyor. Aklınıza ne kadar özellik geliyorsa kainattaki, onların hepsi o esmanın birer yansıması, birer tecellisi olarak gözlerimizin önünde tebellür ediyor. Teşekkür ederim efendim.